Hasarlı bölgeyi açmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi delik oluşmuş. Oradan içi pislik dolmuş. Maşallah Renette jilet jilet. Evet. Devam ediyoruz. Buralar komple içi. Evet. Bak. Bak. Taş çıktı.
Taş mı çıktı?
Taş çıktı. Daha var içinde. Bak. Ha, bir tane daha taş bak.
Ya vurma veriyor.
Beyaz. Bir taş daha.
Sen inan şuraya getir beni, taşa yok hanımı getirin.
Ah, bir taş daha.
Ay senin büyük şuna var.
İçinde daha var. Fare yuva yapmış. Evet, bir taş daha. Bir, iki, üç, dört. Bak bir. Ha, şu iki. Daha var. Daha var. Çatır çatır ediyor.
Fare de çıkar.
Fare de çıkabilir. Evet. Kedi getirin kedi. Kedi getirin, fare çıkabilir. İt, it, it olur, onu da getir. İti de getir. Getir, iti getir. İt de olur.
Getir orada gidin.
İt nerede it? Zaten it de kedi kadar bir şey.
He.
İt nerede? Ocuyu getirin. Ha, ayağın içinden çıkan pisliklere bak ya. Hii. Valla mağara mağara.
Yine ayağı yere koyuyor mu içine yine çıkmıyor, orada kalıyor.
Mağara mağara olmuş.
Taş onu mahvetmiş.
Bak vallahi var ya. Daha pislik geliyor, daha pislik geliyor. Hii. Hop etti. Canla devam edelim, dur ya.
Daha devam et.
Şimdi devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yaramızı açtık. Aa, ayak bileğine kadar açtık burayı. Görüyorsunuz. Şimdi bunu ilaçlayıp bandajlayıp saracağız arkadaşlar. Maşallah maşallah, hayvanımıza bakın, koşuyor. Bırak koşsun, bırak bırak. Uçuşa geçti, uçuşa geçti. Bak bak bak. Bak. Vallahi takoz makoz hikaye. Ah.
Akşam, akşam videona bak.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, koş.